iki üzeri a eksi üç x'e eşit olduğuna göre dört üzeri a eksi bir ifadesinin x türünden değeri nedir diyor. Burada iki üzeri a'lı bir şeyler var. Burada da dört üzeri a'lı. dört neyin karesidir arkadaşlar? ikinin karesidir. O halde bunu da iki üzeri iki diye yazarsak dördü bu ifadeyi birazcık buna benzetmiş oluruz. Ama şurayı bir sade hale getirelim. iki üzeri a eksi üç. iki üzeri a bölü iki üzeri üç diye yazarız. Çünkü bölme işleminde üstler çıkarılır değil mi? Aynı olduğuna göre üstler çıkmış, a eksi üç olmuş. Buna biz eşittir x dediğimiz zaman iki üzeri üç diğer tarafa çarpım olarak geçtiğinde iki üzeri a eşittir iki üzeri üç çarpı x. iki üzeri üç artık biz sekiz diyelim. sekiz çarpı x olmuş olur. Burada da yine sade hale getirip iki üzeri a'yı bir yalnız bırakmaya çalışalım. Bu nedir? dört üzeri a bölü dört üzeri birdir. Çünkü yine bölme işleminde üstler çıkarılmış ve a eksi bir olarak yazılmış. Eşittir. Şimdi buradan da iki üzeri a'yı elde etmeye çalışalım. Dolayısıyla iki üzeri iki diye yazalım dördü. iki üzeri ikinin a'ncı kuvveti bölü dört. Üstün üstü çarpılır. O halde iki üzeri iki a dediğimiz zaman bölü dört. Veya hiç buraya gitmeye gerek yok. Şöyle de diyebiliriz. Şurada iki üzeri ikinin a'ncı kuvveti neye eşittir yine? iki üzeri a'nın ikinci kuvvetine. Ne dedik? Üstler çarpılır. İster a ile ikiyi çarptık, ister iki ile a'yı çarptık. Sonuç değişmez. Biz burada iki üzeri a'yı arıyoruz. Amacımız bu. iki üzeri a'nın ikinci kuvveti bölü dört. Biz bu ifadeyi x cinsinden yazacağız. O halde iki üzeri a gördüğümüz yere ne yazacağız? sekiz x eşittir. iki üzeri a üzeri iki. Yani sekiz x üzeri iki bölü dört eşittir. Bu çarpım durumunda da iki içeri dağılır bu şekilde. sekiz üzeri iki çarpı x üzeri iki bölü dört. sekiz üzeri iki nedir? altmış dörttür. altmış dört ve dördü sadeleştirirsek dörde böldük bir, dörde böldük yirmi, otuz iki, on altı, yirmi diyorum. on altı. on altı x kare olmuş oldu arkadaşlar.